Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle birlikte bir de e, Kuzey Yıldızı izleyerek Kuzey Yıldızı izleyerek şimdi e, şöyle bir jelibon var, siz de yemişsinizdir hayatınızda. Bunu kardeşime deneteceğim. Ben biliyorum tadını ama kardeşim bilmiyor. Şöyle kardeşim ve bebeğine de denetecek şöyle bebeği. Evet. Evet, şimdi hemen açayım ben de. Ben açana kadar da siz de abone, like atmayı unutmayın. E, belki ev turu da gelebilir. Şöyle hemen açalım. Yani yemişsinizdir ama ben kardeşim var diye öyle yapıyorum. Ben bunu böyle açsam. Şöyle açma şeyi var biliyor musunuz? Şöyle açıp topu. Ben bunu deneyeyim mi? Ama ben yapamam bunu. Sonra ziyan olursa olmaz. Ben bunu şey yapayım. Arkadaşlar açılmıyor. Dili gibi, şaka gibi. Şunu bir şöyle koysam dünya olur değil mi? Hemen koyalım. Ablacığım hayır ablacığım. Açtık. Ben bunu bir de dondurarak yiyeceğim arkadaşlar. Hemen evet vereceğim. İlk başta baby denesin. Al bakalım, ye bakalım. Beğendin mi? Sen de ye. Ben yiyeyim. Bir şey yok bu arada. Bak pembe.
Bebe.
Niye? Bak göster. Hangi renk? Hayır hayır, sana yedir.
Anam.
Çok güzel bu arada. Bak. <laughs> Bir daha. <laughs> Kardeşimin yüzünde. Ben bu niye böyle bir video çekiyorum? Çünkü kardeşimin yüz tepkisini size göstermek istiyorum.
Bir da.
Bir daha. Sarı al. Sarı ye sarı.
La la.
Bunu al. Bunu da bana ver. Bunu biraz da dondurarak yiyeceğiz. İşte böyle. Diye görsünler. Arkadaşlar az önceki yediğine tepkisi farklı bu arada. Bu da ekşi yedi ama şu an tepkisine bakalım. Benim tepkime bakalım. Öyle yeşil.
Aa, ekşi mi yiyorsunuz? Yala ama sonra ablana ver, tamam mı, yiyemezsen.
Evet ben diyorum.
Mam.
Burada Kuzey Yıldızı izliyorum arkadaşlar. Siz de izleyebilirsiniz. Birazdan ev turu gelecek orada. Şimdi bunu dondurup geliyorum. Isır. Bak onu bana ver, ben sana bir başka vereyim. Olur mu?
Mami.
Mavi yok, pembe var.
Be. Be.
Evet, biz de şimdi donduralım bunu. Evet, evet ablacığım geliyorum. Evet. Şimdi donduracağız. Sen de gel, sen de gel. Şimdi evet, zaten ev turu yapacağız, görebilirsiniz zaten. Evet, şimdi şöyle hemen ben kapatıp geliyorum, bekleyin. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi şöyle bir kap aldım. Böyle bunları koyacağım. Çok fazla yapmayacağım. Böyle az yaptım. beş altı tane. Bir tane yiyeceğim hatta. Şimdi hemen buzluğa koyalım. Hmm, koyuyorum. Evet. Şimdi donacak. Biz kapatalım donsun. Ay, kapanmadı galiba. Bir daha bakalım. Kapanmıyor. Bunu buraya koyabilir miyiz? Koyamayız. Bunları biz böyle dizsek olmaz mı? Evet, oldu, yaptım galiba. Kapat kapan.
Dedeş.
Kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi e, biz bu kadardı. Ay. Videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Takip unut takip etmiyorum. Görüşürüz.
Anne.